Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. GTA 5 online oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sarp oğlum, bu playlistin ismi ne lan böyle? Noob Selim dede.
Noob Selim dedi.
Terbiyesiz herif. La ooo! Sarp'ı headshot çektim arkadaşlar.
Ya böyle bir şey yok ya.
<laughs> Noob Selim dede ha?
Ya.
Sarp taklaya geldin.
Ya abi bırak ya.
<laughs>
Daha ilk el dur. 3 olan kazan. Ne bakıyorsun?
Ha, ne bakıyorsun? Niye anonim oluyorsun?
Ne var?
Sarp. Oo! Hat-trick. 3'te 3.
Benimki niye vurmuyor acaba anlamadım. Canım bile gitmiyor.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan Sarp. İndirdim arkadaşlar Sarp'ı. Noob Selim dede.
Canın gitmedi değil mi?
Allah, mermi bitti, mermi bitti. Mermi bitti.
Ne oluyor?
Lan! <laughs>
Böyle bir şey yok ya.
Suratına dipçik vurdum.
Bu harita bug'lı ha.
Suratına dipçik vurdum arkadaşlar. <laughs>
8 kere sol klik yapıyorum. Benimki silahla vurmuyor. Seninki tek seferde vurdu.
Abi rezalet. Aldın mı orta parmağı Sarp?
Cidden bug'lı bu oyun.
<laughs>
Vallahi bak bunun açıklaması bak. 8 kere sol klik yaptım vurmuyor sana. Ha bug veya lag bilmiyorum.
Ulan Sarp. Oğlum yenildiğini kabul et.
Ben senin yanında değil miydim?
Yaklaya geldin oğlum.
Ama yarışta affetmem dedim.
<laughs> Sarp 4 kez headshot yemek nasıl? <laughs>
Yani o 3'te 3'ü unut abi. 3 playlistinde 3'ünü alacağım şeyini unut abi.
Sarp'cım hoş geldin.
Hoş bulduk.
O nasıl bir hoş bulduk Sarp? Nasıl bir hoş bulduk? Harbiden nasıl bir hoş bulduk Sarp?
Ya abi normal hoş bulduk yani. Anladım.
<laughs> Adama bak, atar yapıyor ben ya. <laughs> Terbiyesiz.
Yani sonuçta hoş bulduk yani. Türkçedeki anlamı hoş.
Hop lan taklaya geldim.
Hoş.
Yani neyse tamam.
<laughs> Türk Dil Kurumu Selim dede.
<laughs> Türk Dil Kurumu Selim dede.
Ya.
Şekil yapma bana. Ha öyle sallarsın.
Bana şekil yapma.
Ha oldu canım.
Ne bakıyor?
Ha ne bakıyorsun? Bekle koçum sen.
Dur bakayım.
Sana set vermem burada. Ne bakıyorsun oğlum? Terbiyesiz.
Ne bakıyorsun?
Adam bana bakıyor ya. <clears throat> Lan o obsidyeni koyma. Yemin ediyorum var ya seni.
Koydu koydu.
Tamam. <laughs>
Bak nasıl hemen ateşi söndü.
Aynen. Şimdi lan seni var ya falan. Koy tamam. Okey falan.
Tamam. Nasıl bire bastığında yok mu abi ben?
Yok abi. Oğlum hack var, lag var. <laughs>
Abi dur ayarlamamız lazım ama.
Tamam tamam şu an. Sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Ya.
Maytap mı geçiyorsun lan ben de terbiyesiz buraya.
Estağfurullah abi.
<laughs>
Dur.
Oo! <laughs> Sarp'a havada headshot çektim.
Abi headshot falan değil ya.
<laughs> Sarp havada yakaladım ama efsaneydi biliyor musun?
Çıkar bakayım.
Oo! <laughs>
O tarafa ne ara geçtin?
Arkadaşlar çok deli headshot çektim Sarp'a.
Ya abi.
Oğlum alışmaya başladım bak. Oo! <laughs>
Abi saniyede headshot atıyorsun ya.
Arkadaşlar alışmaya başladım, hadi bakalım.
Bak dur.
Dur.
Ah!
<laughs> Arkadaşlar çok deli olaya giriyoruz. Nerede? Oo! Abi efsane aldım bunu. Sarp efsane aldım. Başka bir şey demiyorum.
Ya abi bildiğin oynuyorsun ya.
<laughs>
Anında headshot attın ha.
Şekil ya. Oo! <laughs> Sarp nasıl aldım seni?
Ayıp ama ha.
Oğlum adam bıçakla geliyormuş ya. 3, 2, 1 deyince basacağız, tamam mı bak?
Tamam da her türlü sen vurursun bunda.
Niye?
Çünkü sen her zaman daha hızlı tepki verirsin sayan sen olduğun için.
Ha.
Veya ben bir dediğimde basarım. Bunun şeyi yok yani.
O zaman <laughs> arkadaşlar nasıl taklaya getirdim Sarp'ı?
Bunun montajları çıkacak, onu eminim.
<laughs> Kesinlikle. Hop taklaya gidecek, taklaya gidecek, taklaya gidecek, takla. Lan oğlum bir dakika dur, kaçıyorum. <laughs> Arkadaşlar nasıl taklaya getirdim Sarp'ı?
Bunun montajları çıkacak, onu eminim.
<laughs> Kesinlikle. Tekliğe gideceksin oğlum. Neredesin lan?
Oh tak!
Oho.
Ya seni bir kez bıçaklamam lazım ya.
Abi alamayacaksın Sarp. Oha, oha, ah!
İşte bu! İşte bu!
Ya bana yapılır mı bu ya?
Beni ortaya getirip headshot atarsın he?
Ya abi intikam soğuk yenen bir yemektir ya. Bu kadar noob oynayamam. Oğlum ben bir daha keleş oynamayacağım.
Abi hoş geldin öncelikle.
Abi.
Merhaba, siz kimsiniz? <laughs>
<laughs> Gene troll bir başlangıç. Arkadaşlar.
Sarp'cığım hoş bulduk. Money Wolves.
Abi etmeyin lan. Ha? Adam hasta etmeyin lan. Adam hasta etmeyin. Adam hasta etmeyin. Adam... Dur dur dur, kaçıyorum. Kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Tamam, oha öküz gibi.
Bu ne lan? Sarp Atilla beni arıyor Skype'tan. Ya Allah aşkına ya.
<laughs>
Dur. Umarım keyif almışsınızdır.
Kesinlikle süper.
Sağ üstteki katta Selim abinin kanalına kesinlikle göz atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.